Şimdi Halim e, Kızılırmak, e, biz de Bakırköy'de Halil'le bir beş yıl aktif çalıştınız. E, Bülent Kerim'le de çok sık fık göründünüz. Şu anda sizi Bülent'in adamı gibi görüyorlar. Buna ne diyeceksiniz?
<laughs> Şimdi eğer böyle bir şey varsa, bir bakış açısı ya da söylem söz konusuysa, öncelikle insanların genel anatomik yapılarına çok aykırı ve çok ayıp eden bir konuşma olmuş oluyor. Kimse kimsenin adamı değildir. Hepimiz bulunmuş olduğumuz bölgedeki semt için, kurum için, e, teşkilat için oturur, çalışırız. Tabii ki diyaloglarımız herkesle iyi ve samimi olacak. Benim Bakırköy'de diyalogum herkesle iyi ve samimi. Çünkü yapmak istediğimiz açık, söylemek istediğimiz açık. Karnımızdan konuşmuyoruz. Dolayısıyla e, Bülent Kerimoğlu buranın belediye başkanıydı. Şimdi Ayşegül Ovalıoğlu belediye başkanı. Ayşegül Ovalıoğlu ile bizim en son götürüp plaket verdiğimizde bize yaptığı bir kalp işaretiydi. Ve sonrasında benim gözlerimi yaşatmayın, ne kadar bana değer veriyorsunuz diyen bir kişilikti. E şimdi biz Ayşegül Hanım'la da e, beraber seçimlere katıldık. Ben şimdi onunla beraber seçimlere katıldım. Ya da işte o, o zamanki listeleri yapanlar belliydi. O zaman ben şöyle mi düşüneyim? Ha, ben Bülent Kerimoğlu'nun adamıydım, onun için mi bana görev vermediler? İşte meclis azası yapmadılar ya da belediye başkanı adayı yapmadılar.
Yani
Böyle bir şey, böyle bir şeyi ben kabul etmiyorum. Bu çok uygunsuz bir düşüncedir.
dışarıdan böyle görünüyor.
Vallahi giden bütün kaymakamlarla da aramız çok iyiydi. Onların da mı adamıydım?
Evet.
Bu, ben eski kamu görevlisiyim. Dolayısıyla insanlarla nasıl diyalog ve samimiyet içerisinde olmam gerektiğini biliyorum. Ben insan gibi yaklaşıyorum. Onlar da bana insan gibi yaklaşmışlardı.
Yani yani siz Bülent'in adamı değilsin.
Aslında öyle değerlendirmek gerekiyor. Bülent Kerimoğlu'nun adamı, yani bir şey söyleyeceğim. Şimdi Bülent Kerimoğlu'nun adamı olmayı kabul etmem. Bülent Kerimoğlu'nun iyi bir dostu, iyi bir arkadaşı olabilirim. Ben e, Sayın İmamoğlu'nun da çok iyi bir arkadaşı, iyi bir dostuyum. Buluştuğumuz zaman kol kola giriyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Yani bu bir insani ilişkidir. Bu ilişkiyi adamı boyutuna getirdikleri zaman işte en büyük sıkıntı.
Evet. Demek ki e, politika başka bir şeymiş.
Politika başka bir şey. Politi- şey dilin kemiği yok politikada.
Evet, evet.
Her şeyi söyleyebilir.
Her şey söyleyebilir.
Söyleyebilir.
Ama şu anda diyorsun ki ben ne Bülent'in ne Ayşegül'ün, ben Bakırköy'ün çocuğuyum.
Bakırköy'ün çocuğuyum ben.
Ve Bakırköy'de kentsel konseyinin başkanlığını yapıyorum.
Kent Konseyi'nin başkanlığını yapıyorum. Evet, evet, evet.
Doğru mu? Bana geleceklerse buradan gelsinler.
evet. Yani buradan gelsinler çünkü kent konseyleri, bütün kent konseyleri şimdi beni arıyor. Ee, başkanım ne oldu şeyiniz, hani e, davanız diye. E, dava sürüyor. Yani bu en son noktasına kadar sürecek, artık bilmiyoruz nasıl olacağını. Hukuk karar verecek. Hukukun vermiş olduğu karar En doğru kararı verene kadar da biz mücadelemizi vereceğiz hukukla ama yani.
Evet.
Çünkü bu kent konseylerinin yönetmeliği gerçekten çok iki ucu açık e, bir yere bağlanmak istiyormuş havası veren e, bir kuruluş, öyle değil. Sivil toplum kuruluşlarının sosyal hukuk hakları var burada. S T K'ların, birliklerin, odaların sosyal hukuk hakları var. Sosyal hukuk haklarını hiç kimseye çiğnetmek gibi bir niyetimiz yok. Bu savaşı vereceğiz.
Peki. O zaman e, başarılarınızın devam etmesini diliyoruz.
Teşekkürler. <laughs>
Ee, hiç kimseye yanaşmayın.
E, ne gibi?
<laughs> Yani hiç kimseye yanaşmayın. Kendi yani Halim Kızılırmak adam olun daha iyi.
Ya öyle bir şey yok zaten yani. Olmaz, öyle bir şey olmaz. Yani siz kendi çocuğunuzda bile bu benim e, adamım diyemezsiniz yani. O sizin evladınızdır. Yani bir şekilde biyolojik olarak dünyaya gelmiş evladınızdır.
Ama atasözü diyor ki insana güvenme ölür, duvara yaslanma yıkılır. Yani atasözü var.
Evet.
Demek ki hep kendi ayaklarımız üzerinde durmamız gerekiyor.
O mutlaka öyle olması lazım. Bu karakter olarak yalnız e, bu güç gücün karakter olarak e, e, tanımıdır o.
Evet. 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 Peki. Başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.